Siz suskunluğunuzu bozdunuz. Geçtiğimiz günlerde bir gazeteye vermiş olduğunuz
Suat'la, evet evet. <laughs> Ya o aslında şöyle bir yıldır e, Hürriyet bekliyordu. E, Suat da dedi ki Tuğçe artık yapalım. Tamam yapalım dedim ben de. Güzel bir e, söyleşi oldu aslında. Hem içimdekileri de e, anlatmak iyi geldi bana. E, ben bundan sonra susmam herhalde. <laughs> Ben bu gazla giderim diye düşünüyorum.
çok çarpıcı açıklamalarınız var. Beş yiyen para kazandı. Ee, diğer evlatları e, efendim?
Yedi.
Yedi yen.
Yedi mi?
Ya yedisini bilmiyorum ama sonuçta e, bizim gördüğümüz e, fazla fazla sadece yiyenlere gitmesi, çocuklara bir şey kalması. Bu da çok önemli bir şey değil aslında kalıp kalmaması. Sadece haksızlıktan dolayı ben aslında susmuyorum açıkçası.
Bir yandan da noter
Yoksa bir, bir, birilerine bir şeyin kalması buradaki olay değil yani. Olay çok daha başka.
noter konusu çok fazla konuşuldu. E, heyet olmadan imza attırıldı ve bunun da davasının devam edeceği yönünde neler söylemek istersiniz konuyla ilgili?
Evet. Dava aynı şekilde devam ediyor dediğiniz gibi. Çünkü heyet raporu yok. Ee, tek doktor imzası var ve bütün e, şeylerde de vasiyette de o doktorun imzası var sadece. Doğal olarak biz de bunu soruyoruz yani.
Sizin en büyük üzüntünüz şuymuş efendim bizim anladığımız kadarıyla. Ee, babanızı çok görmek istemişsiniz ama hamile olduğunuz için de hastaneye gidemediniz.
Evet.
Ee, bir kızı baba diyaloğun arasına girenler oldu aslında. Bu konuyla ilgili sizi eleştirenler de oldu. Ama size göstermediğine dair de bir iddianız var. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Babanızı en azından arasalardı, söyleselerdi, helallik de olsa konuşmak da isterdim diyorsunuz röportajınızda.
Yani şöyle, e, şimdi ben o dönem çok gerçekten zorlu bir hamilelik geçiriyordum. Yani bebeğin tutunmasıyla alakalı problem yaşıyordum ve e, biz hiçbir şekilde babamın hastanede, neden hastaneye gittiğini biz anlayamadık açıkçası önce. E, arasak da ulaşamadık, hiçbir yerden ulaşamadık. Biz o kavgaları mavgaları bırakıp sadece hani babam nasıl öğrenmeye çalıştık. Ama karşı taraftan biz cevap alamadık. Bunun yerine ben de yakın dostlarımı soktum araya ve öğrendim ki grip olmuş. Ya çok abartıyorlar, sadece grip diye bir mesaj gördüm. Öyle olunca dedim ki tamam grip o zaman yani hani çok da önemli değilmiş. O zaman ben bebeğimle evde durabilirim dedim yani. O zaman insan kavga falan düşünmüyor ki. Ee, ama nedense e, grip diye söylenildi ama cenazesi çıktı babamın o hastaneden.
Peki.
Ferdi Bey'in adına müze açıldı. E, fırsat bulduğum zaman gideceğim demiştiniz.
Evet. Gideceğim. Ya fırsat bulduğum zaman da değil aslında.
Kardeş.
Onun açıkçası gerçeğini söylersek şöyle olacak.
Evet.
Şimdi orada hem biz hem de diğer taraf olursa e, o açılış başka bir şeye evrilecekti. Ben de anneme dedim ki anne babamın e, ismi, e, babamın e, anısına böyle bir şey yapıyorlar. Biz hiç oraya gidip yani kavga edecekmişiz gibi bir görüntü vermeyelim. Çünkü ben şimdi ben oraya gitseydim büyük ihtimalle kavga edecektim yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi niye yalan söyleyeyim? Ben orada birini görseydim ben hiç o şeyi düşünmeyecektim. Biz saldırırdım herhalde diye düşünüyorum. O yüzden şimdi babama niye böyle bir şey yapayım? Onun yerine dedim ki anne biz gitmeyelim.
Onlar yapsınlar ne yapıyorlarsa, kutlasınlar da, açılışı da yapsınlar. Sonra biz gideriz çünkü davet ettiler, ayıp olmasın. Yani belki kaç kere aradılar, yani bir hafta içinde belki on kere aradı o e, belediye başkanlarından, e, yardımcısı mıydı artık tam yalan olmasın.
Kaymakam Bey ve belediye başkanı.
Ha, ondan sonra yani gelin gelin, tamam gelelim de yani onlar da orada, şimdi ne yapalım?
Evet.
Biz geri çekilelim dedik. Bir gün müsait olduğumuzda geliriz dedik. Olay bu aslında.
Teşekkür.
Miras konusunu annenizle konuştunuz mu? Onun düşünceleri nedir? Bundan bahsetti mi size?
Annem, annemi ilgilendi, annem beni ilgilendiren bir durum yok diyor yani. Annem, annem ne diyebilir ki?
Yani karışmıyor size.
Yok yok.
Peki.
Annem karışmıyor.
Peki, teşekkür.